Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev Çin'e resmi bir ziyaret yaptı. Tokayev yirmi dördüncü Kış Olimpiyat Oyunları'nın açılış törenine katıldı. Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le de görüştü.
Kazakistan Cumhurbaşkanı Kasım-Jomart Tokayev, Çin Halk Cumhuriyeti'ne resmi ziyarette bulundu. Tokayev, başkent Pekin'de gerçekleşen yirmi dördüncü Kış Olimpiyat Oyunları'nın açılış törenine katıldı. Kazakistan lideri resmi ziyaretin ikinci gününde ise Çin Devlet Başkanı Xi Jinping'le bir araya geldi. Liderler Kazakistan-Çin işbirliği konularını ele aldı. Görüşmede ticari ve ekonomik bağların güçlendirilmesine yönelik ortak çabalar değerlendirildi. Tokayev salgına rağmen ikili ticaretin iki bin yirmi birde yüzde on beş virgül iki artarak on sekiz virgül iki milyar dolara ulaştığını hatırlattı. Ülkesinin dijital teknoloji, ulaşım ve lojistik alanlarında işbirliğine hazır olduğunu dile getirdi. Kazakistan Cumhurbaşkanı Eylül ayında Xi Jinping'i Kazakistan'a resmi ziyarette bulunmaya davet etti.